beş altı var mıydı?
Yok o kadar değil ya.
Yoktu ya, iki buçuk üç falan da max.
iki iki üç mü oluyordu?
Öyle Enes daha iyi bilir de.
Neyim ben amına koyayım?
Hayır ya, dört altı arası diye hatırlıyorum ben.
<laughs> Ne?
<laughs> Enes daha iyi bilir ne? Bu arada hatırlıyorum üç K falan da. Bundan bir ay sonra on K oluyor ama. J T G şeyi geliyor.
Bundan he, bundan bir ay sonra mı o, o çıkış?
Aynen öyle.
Baran beş yaşındaydın, nereden biliyorsun A Q yazıyor.
<laughs> Doğru diyor. Vay be. Vay be çetin be.
Oğlum Kemal bu arada senin bu sayış bayağı doksan altı kadar falan kadar düşmemiş miydi lan? doksan yedi kadar kadar falan.
Yarının yayını mı bu ne demek ya? üç yıl önce arkadaşım biri yorum atmış. Yarının yayını mı bu yazıyor.
Kemik kitle işte.
Bu kemik gitti. Bu hala bu şakaları yapıyor değil mi bu chatte? <laughs> Oğlum adam demiş ki seni de yapacağız inşallah demiş. Bak ya. Yatırım yapmış, anladın mı?
Diyor Fuat İzgi'den bahsediyor.
He.
yüz bin.
Harbi beni o zamanlar Fuat İzgi zannediyorlardı adımı. <laughs> Adam üç yıl önceki adamı meze etti diyor. <laughs>
Zamanda yolculuk yaptı amına.
Zamanla yolculuk harbiden amına koyayım. <laughs> Devam Doğan abiden devam.
İşte Ferhat abi bir taraftan, Barış bir taraftan, herkes böyle dört koldan saldırıyor ama olmadı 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 çünkü arabayı kullandırmıyorlar. Şimdi bugün gidip, daha doğrusu yarın Almanya'ya tam on iki kilometre bir Bugatti Chiron Sport kullanacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Hep birlikte gidelim. iki milyon hepimize hayırlı olsun. Görüşürüz yarın.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Evet arkadaşlar, tahmin edin neredeyiz? Etmeyin, tamam biz söyleyelim. <laughs> Stuttgart'tayız. Ferhat abi sağ olsun. Allem etti, kullem etti. Ben de bu kadar sıkıştırdım ettim. Sağ olsun. Hem benim için hem sizler için.
Ferhat abim şeyde. Aa, Fer Aa, şimdi bak taşlar şimdi oturdu yerine. Bitmeyen kapışma. Hatırladınız mı ilk bölüm? Bildiniz mi D J? Evet. Music Production. Hiç hiç mi yok sizde? Producer. Hiç yok, bunlar da yok.
Bugatti Chiron ayarladı. Şimdi yoldayız Almanya'nın hız sınırı
Biri yazıyor, he şarkı yapıyor D J.
olmayan yollarında bir tane Arteon kiraladık.
Senin için adam bu mu ya senin için?
R-Line ama Station. Onu da gösteririm isterseniz girince. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ferhat abi var mı heyecan?
Vallahi büyük heyecan var. Bu kadar senedir uğraştığımız yere doğru gidiyoruz.
Mahmut Orhan'ın videolarında aynen öyle,
Vallahi.
Aslında çok da fazla önceden bunları göremeyeceksiniz çünkü sürpriz yapalım dedik.
aynen.
İnşallah güzel geçecek. Burada önemli olan arabayı kullanmak değil, buna birazcık yani yaşayabilmekti.
Kesinlikle.
O yüzden çok heyecanlıyız yani. Bir de tabii bu Chiron değil.
Evet, Chiron Sport arkadaşlar. Vallahi.
Chiron Sport geçeyim mi o tarafa doğru?
Ben bir kez daha sizin de huzurunuzda Ferhat abiye
Ne oldu lan videoya?
Ya estağfurullah, böyle bir şey söylemek.
tekrar teşekkür edeyim.
Oğlum videonun şeyi niye çıkmıyor? yetmiş altı bin mi?
Arkadaşlar.
yüz yirmi dokuz oldu. Ben bu videoyu ne zaman <laughs> açtım oğlum? He, üç saat önce diye çıkmıyor ekrana. Aha.
Kısa herhalde ya.
Kısa herhalde.
Bakalım. Şimdi Şiron'un yanında görüşürüz. Senkronu verdik. Arkadaşlar herkese merhaba.
Bu ne hacı ya? Bu, bu mesela ne ya?
Merhabalar. Hoş geldin abi. Hoş geldin. <laughs> Sen de hoş geldin. Arkadaşlar iki milyon olduk. Videonun açılışında zaten gerekli
Oğlum bu arabayı mesela bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu arabayı böyle gittim bir kafeye falan böyle önüne falan park edemezsin ki bunun. Bunun bir yere bir çizilse, yanlışlıkla biri bir aynayı götürse, bir şey olsa bu sıçtın ki yani. Evet sürerken nereye gideceksin oğlum?
Bu arabayla niye kafeye gidiyorsun ya? Bu arabayı fuara koyarsın, kullanmazsın ki.
Fuara niye koyuyorsun oğlum? Bir kafeye mafeye gitmeyeceğim nargile içmeye.
Ay bizde Tofaş var.
Ben bu kadar araba almışım, bir piyasa yapmayacağız mı ya bunu?
<laughs> Onu da böyle fuara koyuyorsun.
T R'de yok mu T R'de Chiron? Bugatti'nin vardır ya T R'de aracı, bakalım bir. Sahibinden yarrağı yedik, hadi bakalım. Otomobil. Yani şu sahibinden de şuraya bazen bir düşüyorum arkadaşlar. Allah belamı versin.
Ayrı artı bir saat.
Bak size yemin ediyorum çiftlik fiyatlarını biliyorum. İzmir'de yeni bir iki üç tane proje var. Ev projesi. Fiyatlarını biliyorum. E, naylon branda fiyatları. Toplu böyle alım. Vallahi hepsi var, hepsi var yani. Şurada bir gezin. Bura ayrı bir sosyal medya benim için ya. Öyle diyeyim size yani. <clears throat> Araba piyasasına hakim oluyorsun. Tabi tabi. Otomobil. Bugatti. Bugatti. Aha var. Şir. Ne diyorsun ya? elli milyon lira mı?
elli mi milyon?
Bunun sportuymuş bir de oradaki.
Şey galiba G T A G T A bu, biliyorum ben.
<clears throat> Oğlum harbi araba elli milyon lan.
Oynamıştık.
Bu da sportmuş.
G T A'da var benim, almıştım, oradan biliyorum.
Bunda da spor şeyi var bak. elli milyon T L araba. Vay be. Neyi bu araba?
Senlik değil bu ya.
bin beş yüz beygir mi araba? sekiz bin C C bin beş yüz beygir. Vay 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 vay.
mesajlarımı ilettim sizlere.
Bu çok yakar ya.
Tekrar teşekkür ederiz. Ferhat abim sağ olsun getirdi bizi buraya. Gördüğünüz gibi mal burada.
Arkadaşlar sonunda beklenen an geldi.
Evet abi ya. Ya kullanacağız mı şimdi?
Kullanacağız mı bilmiyorum.
<laughs> Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bütün Bugatti'ler fabrikadan altı yüz kilometre çıkıyormuş. Yani altı yüz kilometreye kadar test ediliyormuş öncesinde, değil mi abi?
Senlik değil olsa alırdın. Bu işin biraz aynen şov kısmı gibi.
Bu araba da şu an altı yüz seksen sekiz kilometrede. Yani on iki kilometre kullanmamıza izin verecekler bize.
Kızarsın diye çete yazdım.
Gittik biraz önce rotayı gezdik. Bir karar verdik rotaya. Pamokar'dakiler, buradakiler sağ olsunlar bize çok yardımcı oluyorlar. Zaten Ferhat abinin de çok iyi dostları,
Araba da oyuncak gibi duruyor, anladın mı? Sanki binilebilir bir şey değil de Lego olarak birleştirmişler de harbiden showroom'da dursun gibi yapılmış bir şey gibi.
iş ortakları. Onların vesilesiyle bu iş gerçekleşti. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Sürüşe başlamadan önce, detayları anlatmadan
Mustang büyüktür All Cars mı?
Vah vah.
Önce. Böyle videolarda abi benim biraz ne dedim, nutkum tutuluyor.
otuz bin birimlik arabaya all, all cars dedi ya bak.
<laughs> Basiretim bağlanıyor. Kendimi çok iyi bulmuyorum.
Sen bakma oğlum burada iki milyon, üç milyon, dört milyon o arabalar. O geçen girdik bakmadık mı Amerika sitesinde Mustang'ler kaç para? otuz bin dolar falan diye.
Yani çok böyle anlatamıyorum her şeyi falan. Ferrari videosunda da, benim Ferrari videosunda da öyle olmuştu. Biraz böyle çok hislerimi aktaramadığımı düşünüyorum. O yüzden şimdiden özür dilerim.
Evet.
Ama neyse ki Ferhat abi var benim yanımda. <laughs> Bugatti'nin size tarihçesine kadar her şeyi de anlatabilir. Öncelikle şununla başlayalım mı abi?
Başlayalım.
Değil mi? Çok enteresan bir şey var yanımızda arkadaşlar. Bu sandık ne diye soracaksınız.
O ne?
Burada bir gömü falan bulmadık. Herhangi bir, bir define avcılığımız falan. Öyle deneyimlerimiz yok. Bugatti aldığınızda bir Chiron aldınız örneğin. Bu arada arabamız Chiron Sport. Chiron değil, onu da söyleyelim. Sadece Chiron değil yani. Chiron Sport. Bir Chiron Sport
Anahtar bu mu? <laughs> elli milyon veriyorsam anahtar da böyle olsun. Masaya koyduğumda bir konuşulsun arkadaşlar. <laughs> Buna üstüne iPhone koyacağım, anladın mı yani bu? Böyle olsun anahtarı zaten. Hani bu anahtarı mesela Enes'e taşıttırayım, anladın mı? Enes'im gel şunu tut bir ucundan diye. Vallahi diyorum bak.
aldığınızda bu kasayla birlikte anahtar geliyor. Nasıl oluyor? Hemen gösterelim. Detayda çektik gerçi ama
Bacım enektarın neyini korlayayım?
Anahtar nereye koydum? Oğlum gerçekten anahtar çıkacak içinden. Allah'ını satayım.
şurada anahtarları almamız gerek çünkü.
Anahtar oymuş ya böyle oh diye takıyormuşsun.
Abi buraya açılmıyor abi.
Abi bak.
<laughs> Bunda anahtar parasını böyle mi veriyorsun?
Sapı mısın lan sen?
Ya bir yardımcı olabilir misiniz bize?
<laughs>
<laughs> Ya şöyle yaptım mı aslında?
Alacaksın mı lan, öyle dikkatli izliyorsun. Ya Memo Kubilay bu arabayı nerede gördük de nerede alacaksın? Çekmiş Doğan abim videosunu. Heyecanlandım izliyorum işte ya.
Senlik değil ya.
Benlik değil oğlum bir de araba.
<laughs> Yoksa alırsın.
Yoksa yani. <laughs>
Daha bir de kanka elli milyon
Ama senin taraf biraz daha
Ya
ne?
kolay açıldı bana göre.
işte ben de potansiyel gördü adam.
<laughs> Bildiğiniz bir seremoni bu ya. Çok acayip.
Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir anahtar?
Şöyle bir karbon kutu çıkıyor içinden. Abi bu ne ya? Ben bunu direkt eve koyarım mesela.
Bu hayatı da seviyorum ama.
Ki alanlar da koyuyordur. Arabanın iki tane anahtarı var arkadaşlar. Şimdi onlara da geleceğiz. Bu kutu çok güzelmiş abi ya. Çok güzel arkadaşlar.
Ferrari Aperta aldığında böyle bir kutu gönderirlerdi de bu defa gördüm.
Bu kasa başka bir şey ya.
Tabii tabii.
Define kasası gibi. Şu makyaj vloggerları var ya abi. Şu. <laughs> Şu.
Doğan abi nasıl mutlu farkında mı? Gülüyor sürekli. <laughs> Nasıl eğleniyor şu
Neyse biz bunu koyalım.
Adam mutlu olmuş.
an.
Sandığımızı artık bir kenara çekelim.
<clears throat> Harbi çocuk gibi oldu.
Harbiden kilidi var abi yalnız ya. Benimki bak ben kapatmayı bile beceremedim abi ya. Bir açar mısın? Şöyle kenara alabiliriz abi.
Ya bu bir ara böyle Instagram'da şurada burada şey videolar yayınlanıyordu. Anahtar böyle full ledli oluyordu. İşte arabanın böyle fış açılıyordu da full. Onlar daha çıkmadı değil mi o anahtarlar?
Kurguydu onlar.
Fake aynen videolar vardı ama o böyle B M W falan yapmıştı onu. B M W bir yaptı böyle ekranlı anahtar falan. Hatta bana sordular ondan getirtelim mi dışarıdan falan diye. Ekranlı ekranlı yaptılar. Ama bu bunlar için özel yapı, o büyük olanlar yapılmadı mı? O anahtar fake o. Ulan yapıldı diyorum, yapıldı. B M W'ninkini ben gördüm de bunlara böyle bu kadar anahtar falan oluyor diyor, onu soruyorum ya. Bak fake o diyor hala. Oğlum ben sana diyorum ki zaten ben gördüm bir tane o ekranlı şeyler yapıldı.
Siz bugün siz bugün harbi beni böyle trollemek üzerine mi kurulu bir? Senin o dediğin fake tasarımları bu adam yapıyor bak.
<laughs>
Hacı bak ben sana demiyorum ki fake değil tasarım, şöyle değil böyle değil. Ben diyorum ki sana onun belli ve aha bu ne? Bu tamam <laughs> kanka, bu zaten tamam öyledir. Bundan bahsetmiyorum. Bu gerçek ama. <laughs> Bu zaten gerçek gibi geldi bana. Lan bunları demiyorum, bunları demiyorum oğlum bak dur.